Şimdi videoya devam. Burada gösterdiğim satış fiyatı 2 milyon 571 bin. Şu şekil ama kampanyalı satış fiyatı 2 milyon 271 bin civarı bir şeydi. Jantlar şu şekil. Son olarak şu jantı alırsanız yani daha güzel duracaktır araç. Arka koltuklar diz mesafesi bence yeterli. <laughs> Remzi abi için falan da tavanı daha uygun. 408'e göre. Şu şekil. Ekran kadranları değişebiliyorsunuz. Ekran kocaman 14.6 inç mi ne? Öyle bir ekranı olması lazım. 1.550 beygir sağlam bir motor. Mild hibrit yine. Yani bu şekilde bence fiyatına göre şu an alınabilecek en güzel araba bu. İki tane eksiği var sadece 408'e göre. Hatta bir tane eksiği var. Sunroof'un olmaması. Kalan her şey ona göre artı bana kalırsa. Ki sadece bana göre de değil. Hemen koltuğa da geçelim. Şöyle. Direksiyon şöyle. Buradan Cupra modunu ayarlayabiliyorsunuz. Bunu istediğiniz sürüş moduna da ayarlayabiliyorsunuz. Kadranlarımız değişiyor ama açıkçası tam olarak nasıl değişiyor bilmiyorum. Şu an araba kapalı diye değişemiyor olabilirim. Evet, o yüzden değişemiyorum şu an. Şöyle bu şekilde mesela atıyorum araca geçiyorum. Neyse, fonksiyonlar şey gösteriyor. Tekrardan gelelim uygulamalara. Aydınlatma. Burada değişebiliyorsunuz tabi ama kontak açık olmadığı için kontak şey de burada. Açık olmadığı için değiştiremiyorum. Bu şekilde. Bence içi harika yani. Şu şekilde daha net göstereyim. Bence süper.